Evet arkadaşlar, bu bizim yeni yirmi dört ve ellilik modelimiz. İçindeki tüm parçalar bu şekildedir. Bu salyangoz şöyle bunun içine yerleştirilir. Şuna dikkat edin, arka tarafına. Bu makinenin iç kısmına gelecek şekilde deliği buraya yerleştirin. Ondan sonra merdaneleri de böyle üstüne yerleştirirsiniz. Yedek olarak bu su ilave aparatımız vardır. Bu sibabudur. Şişeye takıyorsunuz. Ondan sonra bu hortumu makinenin arkasında burada bir su ilave deliğimiz var. Oraya takıyorsunuz. Onun içinde e, bunun gibi bir nem nozülü vardır. Bu yedeğidir. Oraya otomatik olarak kendisi suyunu alıyor. Bunlar petlerdir. Su e, girdiğinde nem oluşturması için. Bu böyle makinenin içindeki yumurtalara fıs fıs yapıyoruz. on iki volt akü desteği için budur. Makinamızın çalışma prensibi zaten standarttır. Burada yazıyor. Beni oku diye. Buraya cep telefonunuzu tuttuğunuz zaman otomatik olarak sayfamız açılıyor. Oradan e, video nasıl e, izlendiğini görürsünüz. Şimdi çevirme. Şuradan bakalım bir. Bu eksi düğmesine bas bırakın. O otomatik olarak dönecektir. Ondan sonra sıfırlama yine her zamanki gibi iki düğmeye artı eksi, yani yukarı aşağı böyle uzun basılı tutuyoruz. Sıfırlar kendisi. Ondan sonra isterseniz e, tavukta vesaire işte konuma getirirsiniz modaya bastığınızda veya işte hindi, kaz, ördek gibi böyle şeylerdir. E, çıkıma geldiğinde buraya bastığınızda bu çevirmeyi durduracaktır, bilginiz olsun. Buradan bu sönecek. Tekrar basılı tuttuğunuzda açacaktır çevirme. Bu lamba döl kontrolü için bu içi bir daha bastığınızda bu alttaki lamba yanar. Otomatik kendisi sönecektir. Makine moda getirdiğinizde şu an ördekte her şey kendisi ayarlıyor. Siz herhangi bir ayar yapmıyorsunuz. Eğer fabrika ayarlarında da çalıştırırsanız zaten kendisi otomatik olarak otuz sekize alır. otuz yedi nokta sekiz otuz sekiz arası sıcaklığı sağlar sürekli. Nemi de altmış civarında olur. Siz herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmıyor.